Evet sayın seyircilerimiz, bugün bir nostalji videosu çekiyoruz. Bir, bir soba üzerinde çaydanlık. Evet, çaydanlık fokur fokur kaynıyor. Evet. Fırına patates ve soğanları koyduk. Eskiden bütün evlerde soba ve bu sobanın üzerinde bir tane güğüm olurdu. Orada sıcak su bulunurdu. Kalorifer icat edilmeden önce yanında şöyle hemen sobaya yakın bir yerde bir tane kedi sobadan yanında uyurdu. Bir de eski evlerde yaşlılar da sobaya yakın bir yerde otururlardı. Hepinize saygılar, sevgiler. Nostaljinize biraz katkıda bulunmak için bu videoyu çektik. İyi günler.